Günaydınlar. Boçka T V'ye hoş geldiniz. Bugün size Pelin Hanım e, takma tırnaklarının nasıl elden çıkabileceğini anlatacak. Buyurun Pelin Hanım.
Günaydın Oya Hanım.
Günaydın.
İlk önce bir kiloluk sütaş süzme peynir kabını alıyoruz. Plastik olacak. Sonra içine yarısına kadar ılık su döküyoruz. Ve şu kadarlık bir aseton şişesinden şu kadarcık asetonu bu ılık suyun içine boşaltıyoruz.
Peki.
Sonra bu takma tırnaklı olan parmaklarımızı ılık suyun içinde en az on beş dakika kadar bekletiyoruz. O on olabilir.
yirmi dakikada olur yani.
on, on beklettikten sonra o içindeki yapıştırıcısı yumuşayacağı için çubuk ya da bir küçük kürdan yardımıyla bunları tık tık attıracağız. Ondan sonra üstündeki yapışkanı, e, tırnağımıza zarar vermesin diye, e, vazelin kremle tırnaklarımızı böyle küçük mas hareketler halinde masaj yapacağız ve ellerimizi sonra tekrar ılık suyla yıkayacağız.
Hı. Hı.
Bu kadar.
Peki, e, tırnakların üstündeki e, yapıştırıcıları asetonla yine çıkartamaz mıyız?
O zamanla gidiyormuş.
Olur mu?
Bana, e, bir önceki denemelerimden öyle oldu.
Hmm. Peki. Teşekkür ediyoruz Pelin Hanım bugünkü yardımlarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Evet, az sonra Pelin Hanım'ın tırnaklarını nasıl çıkarttığını izleyeceğiz. Teşekkür ederiz.